Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de çarşamba kıvratması yapacağım arkadaşlar. Çok sevilen bir tatlı yani içi. İsteyen şerbet de koyabilir, kuru da oluyor. Ben kuru olanını yapacağım. Şöyle bir bardak su bardağı sütüm var ılık. Bir çay bardağı sıvı yağım var. Bir su bardağı yoğurdum var. Sade sütle de yapabilirsiniz, yoğurtla da, ama ikisi olunca daha lezzetli oluyor diye ben ikisinden de kullanacağım. İki tane yumurtam var. Bir tatlı kaşığı tuzum, bir tatlı kaşığı sirkem var kıyır kıyır olması için ve bir kabartma tozum. Evet, bu malzemelerimi şöyle iyice bir karıştıracağım. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Bu Samsun Çarşamba yöresinde çok yapılır. Muhakkak yapılır yani düğünlerde, böyle bayramlarda çayın yanına. Bozulmuyor da. Bir ay kalsa bozulmaz arkadaşlar. Kıyır kıyır kalır. Evet. Burada altı su bardağı unum var arkadaşlar. Şöyle biraz ilave edeceğim. Evet, bayağı toparlandı. Kalan unumu da ilave edip artık elimle yoğurmaya de devam edeceğim. Evet, hamurumu yoğurdum. Şimdi dinlenmeye bırakacağım. Bir on beş yirmi dakika kadar böyle dinlensin. Üstünü kapatayım.
Hamurum dinlenirken de içini hazırlayacağım. E, fındığı kavurup ayıkladım. Robottan geçirdim arkadaşlar. Bir su bardağı da cevizim var. İki su bardağı da şekerim var. Evet, bu da beklesin. Hamurum yirmi dakika dinlendi. Artık alıp bezelere ayıracağım. Evet, bezeleri ayırdım arkadaşlar. Artık açacağım. Evet. Buğday nişastası kullanacağım arkadaşlar. Sizler mısır kullanabilirsiniz. Ben buğdayla daha iyi açtığım için buğdayla açıyorum. Buğday nişastası. Nişastayı koyunca arkadaşlar şöyle üstüne yapalım ki böyle pütürlüklü kalmasın. O zaman daha da güzel açılıyor. Şöyle tabak büyüklüğünde açıp arkadaşlar biraz da böyle dinlendireceğim.
Evet, açma işim bitti arkadaşlar. Hepsini poşete koyacağım şimdi. Kurumasınlar. Burada da bir on dakika kadar dinlendireceğim poşette. Evet. Böyle beklettim. Aralarına nişasta koyarak üst üste koyacağım. Benim yerim dar arkadaşlar burada. O yüzden rahat rahat açamıyorum. Yufka sofram falan var ama üç üç deneyeceğim arkadaşlar. Daha çabuk da olsun diye. on tane de on tane on tane de açarım. Açıyorum da o şimdi yapışır. O baklavada öyle kullanıyorum. Bunu da şimdi tek tek kullanacağım için böyle daha çabuk da oluyor.
Nişasta fazla koymak istemiyorum. Sizler de böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir zorluğu yok yani. Yapamayacağım diye bir şey yok. Herkes yapabilir. Yani korkmaya gerek yok. Aynı baklava hamuru gibi zaten. Hamuru da gördünüz. Malzemeleri aynı yani. Üstünden şöyle yan taraflarına şöyle hafiften bastırarak büyütüyoruz.
Evet. Benim için büyüklüğü yeterli arkadaşlar tepsime göre. Çok güzel oldular incecik. Şöyle göstereyim size. Evet arkadaşlar, şöyle içine koyuyorum. Videom çok uzun olacak diye arkadaşlar ben şimdi size böyle göstereceğim. Kapatacağım videomu. Ki videom çok uzun olmasın. İzlemeye zamanınız olmayabilir. Eğer beğendinizse tarifi yaparsınız bayram arkadaşlar. Çayın yanında mis gibi. Şöyle. Hiçbir zorluğu yok arkadaşlar. Bu kadar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bu kadar. Şöyle göstereyim. Şimdi kapatacağım arkadaşlar. Artık bittiğinde sizlerle paylaşacağım. Ki videom uzun olmasın. Evet. Sonuncusunu da paylaşayım sizinle. Evet. Evet arkadaşlar. Sonuncusunu da koydum. Fırınım ısınsın. Fırınıma göndereceğim pişmesi için. Evet. Üstünü yağını da arkadaşlar veriyorum. yüz seksen derecede pişireceğim arkadaşlar. Önceden ısıttım. Yüksek almayacağım ki içi falan böyle güzel pişsin. Kıtır kıtır. Ağır ağır pişsin.
Evet arkadaşlar. Evet. Kıvratmam pişti arkadaşlar. Çok güzel. Evet, kıyır kıyır oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bol fındıklı cevizle. Mis gibi arkadaşlar. Bu hiç bozulmuyor. Bir ay kadar kalır yani. Hiçbir şey olmadan. Şu şekilde. Şöyle. Evet arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler arkadaşlar.